Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizinle beraber arkadaşlar size demiştim on abone olunca kek yapacağım diye. Ve şu anda kek yapıyoruz. Ay yok, kek değil, pasta. Ve annem yapacak pastayı. Hatta bazen annem yapar, ben çekerim. An- ben yaparım, annem çeker, değil mi anne?
Evet anneciğim. Şimdi bir hazırlayalım malzemelerimizi tekrar.
Aynen, reklam reklam olmuş arkadaşlar, bakın şu anda gerçekten çok güzel şu anda. Ve arkadaşlar korona olmasına rağmen dışarıya çıktım. O yüzden bu video bir like patlaması gelir mi?
Gelir.
on like.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar bu arada hani e, diyorsunuz hani on, hem ona be, ona abone özel kek yapacaktın. Bir de bir de bir de e, hani örtün altındaki kişiyi gösterecektin diye. Örtün altındaki kişi şu anda annem. Onu göstermeyeceğim. Sürpriz ol.
Merhaba.
Merhaba. Arkadaşlar şu anda annem dolabı açtı. Ve ben tüm hazırlıklı yapayım, tekrar geliyorum. Arkadaşlar ilk önce anne kaç bardak süt attın?
İki buçuk bardak süt.
Hatta doğru size şöyle göstereyim. İki dakika şarjdan çıkardım.
Anne bilemem.
Arkadaşlar bakın. Süt. Dur, reklam olmasın. Anne reklam olmasın ne olur.
Tamam.
Gördüğünüz gibi iki buçuk bardak süt tencereye attık. Kekimiz hala burada duruyor.
Evet.
Şunları geriye alalım. Ve pudingimizi kesiyoruz. Anne pudingi kesiyor. Reklam olmasın diye arkadan kesiyor.
Evet, evet,
Ve şu anda içeriye atacak. Evet. Puding. Anne o puding mi? Şöyle göstereyim mi? Bakın.
Evet.
Çikolatalı herhalde. Çikolatalı puding. Aynen. Çikolatalı puding. Ve karıştırıyoruz. Hiç ocakta karıştırmıyoruz. Ay iki dakika ben karıştırabilir miyim? Tamam sen şöyle tut kamerayı.
Anne bilemem.
Arkadaşlar şu anda karıştırıyoruz. Anne şu vücudumu göstermeye de.
Anne bilemem. Anne bilemem. Anne bilemem, bilemem.
Sen mi karıştıracağım? Hadi karıştır bir. Anne şeyini de göster. Ben tencereyi.
Tamam, ben şimdi onu ocağa alayım anneciğim.
Tamam. Aynen. Çünkü tehlikeli şeyleri çocuklar yapmıyor. Bunu da şimdi şu anda ocağımıza gittik. Evet, ocağımıza koyduk gördüğünüz gibi. Ocağımızı altına açtı annem. Şöyle birazcık uzaktan tutayım. Ve annem iki dakika ara ver diyor. Ya bunu bayağı bir karıştıracağız. Anne kaç dakika?
Yani en az on dakika da hazır.
on dakika. Şöyle ben de karıştırayım biraz.
Anne bilemem.
on dakika karıştıracağız. Doğru mudur?
Yani üç, iki üç dakika boyunca karıştıracağız. otuz dakikada hazır.
Anne Çok
Tamam. İki arkadaşlar iki üç dakika karıştırayım, tekrardan geliyorum.
Al annem.
Bay bay.
Krem şantimizi yapıyoruz.
Arkadaşlar şu anda e, krem şanti yaptık. Böyle şöyle, böyle şöyle göstereyim bir.
Canım sütü verir misin?
Arkadaşlar, arkadaşlar bakın krem şanti. Bunu attık krem şanti.
Baba ne?
Bunu attık. Sadece bir tane.
Bu ne? Bu ne? Puding mi? Pudingi niye yaptın?
Berat dedi.
Ben demedim.
Oğlum pudingi niye yapıyorsun, pasta yapıyorsun?
Ben demedim. Ben vallahi demedim. Arkadaşlar şu anda her şey karıştı. Bilmiyorum.
Berat ne dedi Berat?
Evet arkadaşlar şu anda arkadaşlar şu anda annem e, bir tane paketi attı ve süt döktü.
Hani pasta kreması nerede? Orada işte pasta kreması. Ya bu işte.
Bir bardak süt. Arkadaşlar ve
Şunu bilmiyor musun yapmayı pasta kreması?
Krem şanti.
arkadaşlar bakın burada yaptığımız pudingmiş ya.
O değil krem şanti ya. Krem şanti bu ya.
Abi, abi de bak.
O ne?
Oğlum pasta kreması işte.
Arkadaşlar iki dakikaya geliyorum.
Pasta kremi. Kutularını atmışsın ya.
Evet arkadaşlar.
Tamam, bunu pastanın içine süreceğiz. Onu da dışına.
Aynen. Ama anne ilk önce şuradaki bu pastayı ıslatmayacak mıyız
Hadi. Hadi baba.
Buna kaç bardak süt koydun
sütle?
En son.
ya?
İki buçuk.
En son ıslatacağız.
Baba ne olsun?
Arkadaşlar krem şantiyi annem hazırlıyor.
Baba, baba ne olsun?
Ay birazcık karıştırayım mı? Şöyle hem hem karıştırayım hem de.
Baba, baba ne olsun? Ne olsun?
Arkadaşlar şu anda karıştırıyorum.
Hadi baba.
Cidden güzel oldu ya.
Hadi hadi hadi.
Bir buçuk su bardağı süt yapıyorum işte.
Arkadaşlar cidden.
Tamam, daha buna ne gerek var? Onu yapıyoruz.
Oğlum sen rahatsız mısın ya?
Arkadaşlar iki dakikaya gel.
Bu krem... Ya bırak çık ben yapayım.
Evet, evet arkadaşlar şu anda
Al yap.
Baba ne olsun?
şu anda annem
Git yap ya, bilmiyorum oğlum ben ya.
Baba, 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 baba ne olsun?
arkadaşlar annem karıştırıyor, karıştırıyor. Şöyle üçten göstereyim.
Bütün pasta bitiyor.
Anne bunu kaç dakika karıştıracağız?
Karıştıracağız katılaşana kadar.
Katılaşana kadar karıştıracağız. Katılaşınca geliyoruz. Evet arkadaşlar bu şu anda üstten süreceğimiz pasta kreması. Annem şu anda oh bu bayağı şartlanmış. Annem şu anda pastamızın arasına süreceğimiz kremayı hazırladı.
Şimdi krem şanti.
Ama anne ıslatmadık sütle keki.
Gerek yok anneciğim.
Ama biz öyle yapıyorduk önceki evdeyken.
Islatalım.
Arasına fındık sürdün mü Duygu? Fındık.
Arkadaşlar şimdi
Duygu Hanım anasını satayım bir şey yapacak da yapacak.
bak küfür etmeyelim.
Küfür mü ediyorum oğlum?
Evet anşışlatayım dedim.
Anasını satayım demek küfür mü?
O zaman ben diyeyim alın şunu.
Kapıyı aç, buzdolabını aç, buzdolabını aç.
Evet arkadaşlar şu anda annem ıslattı sütü.
Kek zaten yumuşak anneciğim. Fazla ıslatmaya gerek yok.
Aynen bakayım.
Çok yumuşak. Sert olunca hani.
Aynen. Anne bir tane de ben ıslatayım mı?
Onun içine fındık koymuyor mu?
Arkadaşlar görsün.
Sıcak dur. Hadi bunu ye sen.
Tabii ki de.
Tamam. Arkadaşlar annem de bu kadar güzel kalpli.
Allah.
Şu sütümüzü alıyoruz. Böyle ıslatıyoruz.
Şey mikseri versene bana.
Ben direkt şöyle şöyle yapacağım.
Ya.
Ama arkadaşlar bu arada
Ya ben kırarım bırak. Mikserle çıkartmak oğlum.
İki dakikada makinede hemen toz haline getireceğiz.
gezdireceksiniz.
Ya bunları kesemedik bile ya.
Tamamdır bakın.
Ya.
Yumuşadı.
Anne bu yumuşadı şu anda. Böyle karıştırıyor. Tamamdır. Anne şu anda kekimiz hazır. Ben dökeyim mi? Şeyi, krem şantiyi.
Dur anneciğim, fındıklarımızı da rondodan geçelim.
Ha dur dur onu göstereyim. Arkadaşlar bu arada bakın fındıklarımızı fındıklı yapacağız değil mi anne?
Evet anneciğim.
Ama anne bu bıçağı değiştirmek lazım. Çünkü fazla baksana ya. Nereye basacaksın anne? Ben basayım mı? Düğmesi varsa.
Bir dakika anneciğim.
Oğlum dur tamam, ne yapıyorsun Hüseyin dur. Hüseyin geç pastanı ye sen.
Tamamdır.
Geç.
Ve arkadaşlar bunu ooo güzelmiş. Arkadaşlar şimdi annem fişi takacak. Takabilirse. Ha.
Beni gösterme.
Başka bir yere. Ha tamam. Zaten anne gösteremiyorum. Arkadaşlar annem oraya fişi takıyor şu anda. Ve kardeşimin maması. Gördüğünüz gibi. Oo. Anne. Arkadaşlar şimdi bunları iyice eziyoruz. Evet arkadaşlar bunu şu anda on beş saniye karıştırdık.
Yasin şunları alsana.
Çocuk bağırıyor orada anne.
Gördüğünüz gibi.
Sen şunu al. Onu buraya niye getirmedin? Dur. Bıçak var
Ne
Arkadaşlar bakın.
için.
yapayım ben bunu ya?
Aynen içinde bıçak var, ben alamam.
Ay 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 ay.
Ne oldu?
Yasin şunu al, yoksa ben de elimi keseceğim.
Oo.
Anca baban tedbirli davranır. Biz biraz dengesiziz bu konularda.
<laughs> Estağfurullah.
Bir kaşık yardımıyla.
Bir kaşık yardımıyla gördüğünüz gibi keki ıslatmıştık.
Hüseyin yedin mi onu?
Ondan sonra gördüğünüz gibi böyle ben
Yedin mi onu?
Yani şöyle krem şantinin içine de atabilirsiniz.
Üstüne üstüne de döksene üstüne.
aynen şöyle.
Dökeceğim. Daha
Anne birazcık bırak da üstüne de atalım bence.
tamam. Şimdi krem şantiyi üstüne sürüyoruz bir saniye.
Aynen.
Şöyle eşit olsun.
Arkadaşlar burada ben yapmıyorum. Ama bazen ben yapıyorum. Zaten görüyorsunuz. Ay bunu da ben dökeyim mi?
Krem şantiyi böyle
Ya da anne bir keki sen yap, bunu da ben yapayım.
bir dakika anneciğim.
Annem sürsün. Zaten ben kenarlara falan taşırırım. Arkadaşlar bu arada bakın sadece bir tane tabak kullanıyorum. İki kek olmasına rağmen.
Tamam tamam.
Bir şey yapma. Hüseyin'e baksanıza ya. Bakın ne yapıyor. Ye hadi.
Mama yedin mi?
Ve
Abi bana.
bunu içinde anne hala var.
Abi abi. Bana.
Ve Hüseyin burada. Neyse biz keke geçin. Annem iki tane şeyde bakın buna sürdü. Bakın şuna sürdü. Şimdi buna sürüyor. Gördüğünüz gibi bayağı bayağı güzel oldu. Arkadaşlar iki dakikaya geliyorum.